Dijitalleşmenin aileler açısından o halde risklerinin olduğunu, yararlarının olduğunu söyleyebiliriz. Hem risk hem de fırsatlar barındırıyor dijitalleşme. Bu bağlamda dijital teknolojilerin çocuklar üstündeki olumsuz etkileri nelerdir?
Hocam öncelikle güzel bir noktaya değindiniz yine. Şunu söylemek istiyorum. Bir kere teknolojiyi şeytanlaştırmamak lazım. Zaman zaman akıllı telefonların biz hayat kurtardığını görüyoruz. Hem çocuk açısından hem anne baba açısından. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü zor zamanlarda ailemizle ya da çocuğumuzla iletişim kurmamız için bu araçlar bize ciddi bir olanak sağlıyor. Bunun kıymetini bilmek lazım. O yüzden söylediğiniz gibi şeytanlaştırmamak gerekiyor. Bunu etkin bir şekilde hem bir eğlence, yani biz sadece eğlence aracı olarak kullanıyoruz ama eğlence aracı olarak öğrenme aracı, yer yer güvenliğimizi sağlayabileceğimiz araçlar olarak kullanabiliriz bu yeni iletişim teknolojilerini. Tabii bunu yapamadığımız zaman dediğiniz gibi birçok fazla olumsuz etkisiyle karşı karşıya kalıyoruz biz dijital teknolojilerin, özellikle çocuklar üzerinde.